Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine bir ürün inceleme videosuyla karşınızdayım. Bu seri çok sevildiği için, tekrar istendiği için tekrar böyle bir BİM videosu çekiyorum. Hadi bakalım nasıl ürünler varmış inceleyelim. Kapaklı, kaşıklı baharatlık arkadaşlar. Şimdi bunlara bakacağız. Hazır mısınız? Kutudan çıkardım. Tatam, çok tatlı böyle bakın. Böyle yandan baharatlık kapanıyor. Kaşığı burada. Tahta, ahşap. Gayet güzel. Ben çok beğendim. Çok da tatlı, mıknatıslı bu arada böyle bakın. Şöyle hemen şu bardağı da açacağız. Onu da kenara alalım. Baharatları böyle böyle çeviriyoruz. Ve bu şekilde. Kaşığı da böyle mıknatıslı tutuyor. Ben bunu çok beğendim. Hemen fiyatına bakalım. 229 TL. 12'li yani 6 tabak 6 fincanlı Lav'ın böyle fincanına bakacağız. Bakın. Kahve fincanı. Böyle 6 tane cam. Şu tutma yeri de var. Burası da tamamen cam. 12'li yani 6 tane tabağı, 6 tane üstü var. Yani aslında böyle 16 tane oluyor. 12 diye geçiyor ama 12 parça bu şekilde. Bu bir iki parça sayılıyor. Şimdi fiyatına bakacağız. 219 TL kahve seti. Gayet güzel bir set. Türk kahvesi gayet güzel olur. Çok tatlı, mini minnoş. Böyle aşırı beğendim bunu da. Çok hoşuma gitti. Burada mutfak fırçası var arkadaşlar. 59 TL. Hemen bakıyoruz bakın. Şöyle çiçek şeklinde. İçine bak şuradan. Böyle. Gayet güzel. Lavabo fırçası. 32 TL 50 kuruş. Lav'ın servis tabağı arkadaşlar. Hemen bakıyoruz bakın burada. Böyle minik ama ağır. Böyle küçük gibi. Kalın tabanlı, gayet de güzel. Kaktüsler var burada. 99 TL 50 kuruş arkadaşlar. Bakın bir tanesini böyle buraya aldım. Üçlü minik saksıda kaktüsler. Çok tatlı. Lav'ın bölmelik saklama kapları var arkadaşlar. 129 TL. Bakın çok güzel. Of, bayağı bir ağır. İçeriden böyle bölmeli. Gayet güzel. Hemen açacağım. Boy boy sanırım. Burada da 199 TL olanı var. Bir küçük boyu var. Bu da 129 TL. Ben şimdi bunu açıyorum.
Evet, açıyoruz arkadaşlar. İki boyu var. Ben en büyük boyunu açtım. Çok tatlı. Bir de küçüğü var burada. İki bölme. Evet, Hobby Life'ın ürünlerini buldum. 37.50 kuruş. Burada da böyle bir tane kedili olanı var. Aynı. Bir önce baktığımız panda gibi arkadaşlar. Böyle 4 tane çıkıyor içinden. Hep bir küçük boyu çıkıyor. Dileyenler BİM'e gelip bakabilirler. Çok da güzel. Çocuklarınız için ideal bence. Güzel olabilir. Alın derim. Çok tatlı. Fiyatı da çok iyi. Panda şeklinde beslenme tabağı var sanırım. Hobby Life'mış. Bakın böyle dörtlü saklama kabı diyor. Fiyatını bulamadım ama çok tatlı değil mi? İçinden böyle küçük küçük çıkıyor. Çok isterdim açmayı. Bakalım. Evet. Çok tatlı 4 boy var. Çok da güzel. Fiyatını bulursam paylaşacağım birazdan. Arıyorum ama bulamadım. Çok tatlı. Çok işe yarayabilir okulda falan. Evet, şimdi Emsa'nın dörtlü kek kalıbını inceliyoruz arkadaşlar. Bakın 4 farklı desen varmış. Hemen fiyatını önce bir bakalım. 499 TL. Çok da tatlı bir rengi var. Hemen ben burada çıkardım tabii ki. Sizler için bakın böyle. İç görünümü gayet güzel. Bayağı bir büyük. Küçük de değil yani. Şöyle hemen çeviriyorum. Çevirdim. Ve kocaman. Gerçekten bayağı güzel. Minicik bir kek kalıbı değil. Desenleri de aşırı güzel. Renginin güzelliği. Ben çok beğendim. Bence bunu kaçırmayın. Değer derim. Bir de böyle ağır da. Kaliteli. Kesinlikle öneririm. Çok da beğendim. Burada da 85 TL masa örtüsü var arkadaşlar. Bakın. Çok tatlı. Yeni yıl figürlü böyle kar. Böyle. Çok beğendim. Sonra bir tane de böyle zeytin figürü var. Hemen bakıyoruz. Bu da çok güzel. Masaları renklendirir. Güzel bir tane daha zeytin figürü var. Böyle kar figürünü kırmızıyı sevmeyenlere böyle 85 TL. İki deseni var. Şimdi çelik saplı ahşap mutfak ürünlerine bakacağız. 59 TL, 49.50 kuruş TL. Burada da 39.1 fiyatı olan ürünler var. Hemen bakacağız. Bunlar şu 49 TL buçuk ve 59 TL olan ürünlerimiz. Bunlar da çok güzel. Çelik saplı. Elinizi yakmaz. Şöyle hepsine bakıyoruz. Bakın böyle yandan göstermeye çalışıyorum. Hepsi farklı desenler. Hepsinden birer tane alabilirsiniz. Çelik saplı olduğu için de gayet güzel. Tane fiyatı bu arada bunlar. Tanesi bu fiyata.
49.50 kuruş 59 TL arası. Bunların hepsi. Burada da 39 TL olan da porselen kaşıklar. Şöyle çay kaşığı porselen. Burada da bambunun kesme tahtası var arkadaşlar. Çok tatlı böyle kuş deseni var. Çok beğendim. Ama fiyatını bulamadım. Ama yine de ürünü göstermek istedim. Çok tatlı. Kaçırmayın, bence çok güzel. Fiyatı da uygundur yani. BİM'e gelin, alışverişi yapın. Kaçırmayın bu güzel ürünleri. İnşallah beğenmişsinizdir. Evet, koltuk örtüleri 109 TL arkadaşlar. Bakın desenleri gösteriyorum. Bu şekilde. Tekli koltuklara kullanabilirsiniz. Böyle çiftli koltuğa da oluyor. Bir de bu deseni var. Farklı bir rengi. Desen aynı, renkler farklı. Bu da böyle. Güzel. Ben beğendim. Evet, 19.50 kuruşa gravür kaseye bakacağız şimdi arkadaşlarım. Çok tatlı, yine uzun. İşinize yararsa bence kaçırmayın. Alın, fiyatı da çok güzel. Ben beğendim. Burada arkadaşlar çay bardağı var. Paşabahçe'nin Ayda yazıyor. Bakın şimdi çay bardaklarına bakacağız. 6 tanesi 129 TL. Evet, böyle klasik cam tabak altı. Lazım olan, işine yarayanlara fiyatı da söyledim. Bakabilir. Arkadaşlar pipetli. Evet arkadaşlar, şimdi pipetli cam bardağa bakacağız. 139 TL. İşte kutudaki modeli böyle. Bakalım canlı beğenecek misiniz hemen. Alt rafı açtım ben. Bakın böyle pipeti burada. Normal klasik cam pipet. Gayet güzel. Burada da böyle bir kapağının bambu kapağı var. Burada da aparatı var. Kenarları silikon. Şöyle bardağını da göstereyim. Bardağı da çok şık. Ben çok beğendim. Şöyle sizlere göstereyim. Kesinlikle bunu alın. Çok hoşuma gitti. Bir de kalıbı da ağır yani camın hacim olarak. Bu ürün aşırı güzel. Bitmediyse alın kullanın derim. Öneririm. Soğuk kahvede aşırı güzel olur. Sıcak çikolata da olur. Bence her şey olur. Fanus kahvaltılık arkadaşlar. 7 parçası 339 TL'ymiş. Şimdi bakacağız bakalım 339 TL'ye değer mi diye. Hemen buradaki resmi gösteriyoruz. Böyle güzel. Değişik güzel duruyor. Bakalım kapaklı, fanuslu. Evet, ürünümüz burada arkadaşlar. Açtım. Porselen tabağı var. Bayağı bir ağır. Kapağı da güzel. Şimdi kapağını çıkarıyorum. Bakın böyle. Tabağı da böyle. 3 tane bu tarafta var. Arada bölmesi var. 3 tane de, 2 tane de burada var. 1, 2, 3, 4, 5 tane bölmesi var arkadaşlar. Gayet güzel. Ben beğendim. Böyle porselen. Güzel bakın. Aynı fotoğraftaki gibi birebir aynı. Değer mi bilmiyorum.
Yorum sizin. Alta yorum yaparsanız, videolarımı beğeniyorsanız memnun olurum. Daha güzel videolarla karşınızda olurum inşallah. Hadi devam edelim. Evet, ayaklı kek tabağına bakacağız arkadaşlar. 159 TL. Fotoğrafta kutuda bu şekilde duruyor. Şimdi ürünü açtım. Aşağıda gösteriyorum. Bakın böyle. Kek tabağı. Bu da böyle bu şekilde bir parçası. Gayet güzel. Altın sarısı kenarları var. Bence bu da güzel. Bayağı bir büyük tabağı. Beğendiyseniz yorumlara yazarsanız sevinirim. Böyle ürün inceleme videolarına devamı gelsin istiyorsanız lütfen yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Ve ürünlerimiz bitti. Ben şimdi videomu sonlandırıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Yorum yaparsanız çok sevinirim. Kanalıma abone olmayı ve bana destek olmayı unutmayın canlarım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.